Arkadaşlar bu bizim yapamadığımız yapamamıştık. Şu buna kalbim bittiğinden dolayı yapamıyorum. E, törene falan yarın falan yaparız artık. Bilmiyorum, ben akşam belki bakacağım, kalbim dolduysa yapmaya çalışacağım. Ee, şu anlık valla yani şöyle çıkasın bunu. Yani hiç param da bitti. Yani paraya bak. Bakayım. <laughs> Ee, bizim amcamız ne yapıyor? Amcamız oturuyor. Aa, konuşuyoruz buna. Ee, başka ne yapacağız ki? Sizi biraz gezdireyim buralara. Şur şuralar. Şöyle. Bir daha açılmayan yerleri de göstereceğim size. Aha, şurası. Şöyle açmamıştık. Çok yazık bize. Yani. Bana öyle. Şurası, şurası falan. Öyle. Size buraları da gösteriyor. Evet. Şimdi kaybı saniyesi kaç? on iki saniye. Bu bizi biraz bekledi. Adam telefonla oynuyor. İkinci katı çıkıyoruz. Ben şu bu böyle bitki altı çıkarız. Abi yapamadı dedi, çok sinir oldum. Şu iki tanesine. Kalbim geldikten sonra itibaren böyle bir şey yapacağım. Ee, ikisini de yapacağım. Üç tane kalp birik, üç tane yıldız biriktireceğim. Sonra oynayacağım. Bana oynayacağım. Evet, sabun varmış bizim. Hadi. What this? Aa, onu açıyoruz. Hı? Canları çıktık. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Ben şimdi videoyu burada kapatıyorum. Kalbim sahnesini göstereyim ben yine videoyu kapatmadan önce. Sen kalpler geldikten sonra canlarım e, videosunu çekerim, onu hiç bilmiyorum. Onu yarın atarım belki. Kalp yıldızları biriktiririm ben biraz. Yıldızları ona kadar çıkartmayı düşünüyorum. Öyle bir şey yapacağım. Sonra da yarın videosunda canlarım e, yani çekerim. Kendinize bakın. Bye bye.